Kodese geldim ya.
<laughs> Koskoca komiser Tayfun'a bak kodese girdi ya.
Rambo yanıma gelmek ister misin abicim?
Ne?
Hadi bakalım marş, elli tane şınav çekiyorsun hadi.
Başına komiserim.
Rambo otur oğlum yerine. Tayfun sen de ne yapıyorsun böyle ya? Çocuk ne söylese inanıyorsun.
Ama komiserim ya, attığım her zardan sonra laf söyledi. Kodese geldim dalga geçiyor benimle ya.
Ah Tayfuncuğum bu bir oyun değil mi? Yani oyunlarda her şey olabilir. Bazen şans kartı çekersin sevdiğinden, çek alırsın. Ama bazen de kodese düşersin böyle iki tur zar atamadan, affedersin böyle turistik develer gibi oturup yani oradan kodesten çıkmayı beklersin. Yani bu oyun her şey olabilir, her şey.
Bravo Cemciğim. Ne kadar güzel.
Bravo komiserim, bravo. İşte bu.
Hadi abicim ya, hadi ya, kimdeyse sıra oynasın ya.
Evet.
Sıra Cem abimde.
Öyle mi? Verin bakalım şu zarı.
Nasıl yani ya?
Yani şans getirmesi için öpmeni rica edecektim.
Onun yerine ben sana yumruk atsam buna ne dersin?
Sular ısındı kaç.
Hadi saçmalamayı bırak da at şu zarları.
Dört bir. Yani beş. Bir, iki, üç, dört. Hı?
Kodes.
Cem komiserim de kodese girdi. Baksana abi ya.
Rambo! Az önce Tayfun komiserinin verdiği cezaya yirmi şınavda ben ekliyorum. Kalk! Hadi kalk! Başla. Aha.
Kıza da rezil olduk be.
Düz dur. Düz dur. Kalçanı içeri çek. Göğsün yere değecek. Göğsün yere değecek.
Rambo hadi Rambo.
Be çaycı.
Hadi hadi.
Sen gerçekten de büyük bir tehlikedesin demek oluyor bu Eleni.
Evet çok güzel.
Galiba öyle Memoli.
Rambo.
Buna hiç şaşırmamak lazım aslında.
Neye?
Yine aynı şeyler oluyor yani.
Aynı şeyler mi?
Hı hı. Yine birisi benim hayatıma, yani kalbime girebilmek için kapının önüne geliyor. Ben her defasında pes edip tamamen vazgeçsem de bana son bir kez daha denemem için cesaret veriyor. Bana hiç aklımda yokken belki bu defa niye olmasın dedirtiyor. Ama sonra yine aynı şey oluyor. Bana yakın duran herkes gibi o da kendisini tehlikenin ortasında buluveriyor.
Bence bu defa durum daha farklı Memoli.
Niyeymiş o Ege güzeli?
Çünkü bu defa sen benimlesin ve sen tehlikedesin.
O da doğru aslında.
Ama söz vermiştin. Unutma. Beni koruyacaksın.
Unutmam Ege güzeli. Unutmam.
Ωραία, πολύ καλά.
İşte εδώ είσαι, μάνα μου.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.